Benim satılık olduğumu kim söyledi size?
Sen kendine iş ara. En iyisi beynine kurşun.
Ben İstanbul'da bir film görmüştüm. Hani o Türkan Şoray'ın yok mu?
Derneğimizin genel başkanı olarak faaliyet raporunu okuyacağım.
Tehlikeli adam bunlar, yılan gibi. Ne zaman sokacakları belli olmaz.
Fakat maalesef bu da yanlış anlaşılıp hapse girmesine sebep oldu.
Ne? Bir de oğlu mu var?
Ben Suna Pekuysal. Bu sezon benim de en güzel filmim Kadın Berberi.
O lafları kime etsen, seni en birinci ekstra artistliğe hemen işe alır.
Yok baba, bahseder miyim? Çocuk muyum ben?
Biz böyle gördük, böyle yaptık.
Ne biçim yer be? Çok karmakarışık bir yer. Hepsi kocaman binalar.
Evim, barkım, darlalam hep senin olsun. Yeter ki sen bir yol hediye he?
Bizim sonumuz yok be ana. O bambaşka bir dünyada, ben başka.
Beni dinleyin, Hasan emmi öldü, dükkan benim oldu.
Elimiz bir karış dışarıda koşuşmaktan soluğumuz kesildi anacığım.
Bana şehirli bir kalıp alacaksın değil mi?
Benim külbastım daha iyi olurdu ya. Yok, ille de yahni diye tutturdular.
Komiserliğim çantada keklikti. Komiser ya, komiser! Ne demek komiser arkadaş? O ne mühim adamdır öyle. Bir çarşı pazar gezersin, herkesin dünyası değişir. Bütün, bütün etraf senden sorulur. Hepsi hayal oldu şimdi.